Merhaba arkadaşlar. Dünyanın en dayanıklı ve kararlı canlılarının nerede yaşadığını hiç merak ettiniz mi? Onlar ne ormanların derinliklerinde ne de savanalarda. Onlar, bulutların arasında, dağların zirvesinde yaşıyor. Peki size, insanların ekipman olmadan tırmanamayacağı sarp kayalıklara her gün kolaylıkla tırmanan bir hayvandan bahsetsem? İşte karşınızda, doğanın gerçek tırmanış ustası, Alp Dağ Keçisi. Bu olağanüstü canlılar, kayaların en dik yüzeylerinde adeta bir dansçı gibi hareket eder. Onlar için bu, yalnızca bir gösteri değil, hayatta kalma mücadelesinin ta kendisi. Her adımları, açlık ve tehlike ile yüz yüze atılır. Bugün flora ve fauna ile birlikte bu muhteşem hayvanların peşine düşüyor, dağların gizemli dünyasını keşfe çıkıyoruz. Yüksekliği, zorlukları ve doğanın en büyük sırlarını birlikte keşfetmeye hazır mısınız? Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi ekipmanlarınızı alın, dağların zirvesine doğru yola çıkalım. Alp Dağ Keçisi, diğer adıyla ibeks diye de tanınıyor ve yüzyıllardır dağların zorlu zirvelerinde yaşıyor. üç bin metreden yüksek yerlere tırmanmak onlar için sıradan bir günlük rutin. Bu muhteşem canlı, dağ keçilerinin en iri türlerinden biridir. Erkeklerin ağırlığı yüz kilograma, boyu ise yüz elli santimetreye kadar ulaşabilir. Dişiler ise daha küçük ve zariftir. En dikkat çekici fark ise boynuzlarında gizli. Erkeklerin boynuzları neredeyse bir metre uzunluğunda ve kıvrılarak yukarı doğru uzanır. Dişilerin ise daha kısa, hafif kavisli boynuzları vardır. Tüy renkleri de mevsime ve cinsiyete göre değişir. Yazın, erkeklerin tüyleri koyu kahverengi, dişilerin tüyleri ise kızıl ya da altın tonlarında parlar. Kış geldiğinde ise her ikisinin de tüyleri gri renge dönüşür. Alp dağ keçileri gerçek birer tırmanış ustasıdır. Vücutlarının yanlardan yassı yapısı onlara kayalara sıkıca tutunma avantajı sağlar. Çatal şeklindeki tırnakları sayesinde en küçük çıkıntılara bile tutunarak sarp kayalıklarda zahmetsizce ilerlerler. Doğa onlara bu zorlu yaşam için mükemmel bir denge ve güç armağan etmiştir. Peki siz bu inanılmaz tırmanışçıları kendi doğal ortamlarında izlemeye hazır mısınız?
Alp dağ keçilerinin en büyük sırrı, yalnızca güçlü kasları ya da kıvrak refleksleri değil, aynı zamanda mükemmel şekilde evrimleşmiş tırnak yapılarıdır. Kopuklarının iç kısmı yumuşak, bu sayede kaya yüzeyine adeta yapışır ve sıkıca tutunur. Dış kısmı ise serttir, böylece en ufak çıkıntıya bile kanca gibi takılabilir. Bu iki özelliğin birleşimi, dağ keçisine olağanüstü bir denge sağlar. Tehlikeli anlarda ibekslerin hızlı refleksleri devreye girer. Kayalık yüzeyde en küçük bir boşluğu bile anında fark edip saniyeler içinde sağlam bir noktaya basarak düşmekten kurtulurlar. Bu özellikleri sayesinde sarp yamaçlara korkusuzca tırmanırlar. Eğer yolları kapanırsa geri dönmek yerine aşağıya doğru zıplayarak iniş yaparlar. Üstelik bu zıplayışlar bir anda birkaç metre aşağıya, hatta daha da uzağa gerçekleşebilir. Hem de neredeyse hiç hız almadan. En etkileyici olan ise bu inanılmaz beceriyi yalnızca yetişkinler değil, henüz birkaç aylık yavrular bile gösterebilir. Alp dağ keçilerinin yaşadığı bölgelerde yalnızca seyrek çalılar ve kuru otlar bulunur. Kış geldiğinde ise her şey karla kaplanır ve yaşam koşulları daha da zorlaşır. Bu zorlu dönemde yiyecek bulmak için karları toynaklarıyla kazmak zorunda kalırlar. Böylesine kısıtlı bir beslenme düzeniyle onların sergilediği güç ve çeviklik gerçekten hayranlık uyandırıcıdır. Genelde gündüzleri aktif olan bu hayvanlar, geceleri yüksek ve güvenli kayalıkları tercih ederek dinlenmeye çekilirler. Sabahları ise acele etmeden, sakin bir şekilde dağ yamaçlarını dolaşarak yiyecek ararlar. Sıcak günlerde karla kaplı bölgelerin yakınında durmayı tercih ederler. Bu, hem serinlemelerine hem de su ihtiyacını karşılamalarına yardımcı olur. Kar fırtınalarında ve sert kış soğuklarında ise bir araya gelerek sıkı gruplar oluştururlar. Bu şekilde birbirlerine yakın durarak hem sıcak kalırlar hem de yırtıcılara karşı daha güvende olurlar. Alp dağ keçileri son derece dikkatli ve tetikte yaşayan canlılardır. Mükemmel görme, işitme ve koku alma yetenekleri onlara uzaktan bile tehlikeyi fark etme imkanı verir. Bu sayede yırtıcılar yaklaşmadan önce harekete geçebilirler. Aralık ve Ocak ayları geldiğinde tüm dikkatleri çiftleşme dönemine kayar. Bu dönemde tipik bir sürüde on ila yirmi dişi ve onların yavruları bulunur. Ayrıca bir arada dolaşan genç erkeklerden oluşan ayrı gruplara da rastlanır. Dağların bu sessiz ve asil efendileri, doğanın en zorlu koşullarında bile yaşamlarını sürdürerek hayranlık uyandırmaya devam eder. Olgun erkek Alp dağ keçileri, yani ibeksler, çoğu zaman yalnız yaşamayı tercih eder. Ancak çiftleşme dönemi geldiğinde her şey değişir. Erkekler dağ yamaçlarında dolaşarak dişilerin bulunduğu sürüleri bulur ve onların üzerinde hakimiyet kurmaya çalışır.
Fakat bu kolay bir mücadele değildir. Rakip erkekler arasında başlayan çatışmalar adeta dağların sessizliğini yırtar. İki devasa keçi karşı karşıya geldiğinde çarpışmaların sesi vadilerde yankılanır. Bu görkemli ve aynı zamanda tehlikeli savaşlar doğanın en çarpıcı manzaralarından biridir. Bir erkeğin bu dövüşlere katılabilmesi için en az altı yaşına gelmiş olması gerekir. Savaş anında ibeks arka ayakları üzerine kalkar ve bütün gücüyle rakibinin üzerine atılır. Neyse ki onların son derece sağlam kafatasları vardır. Bu sayede boynuzların çarpışmasıyla ortaya çıkan inanılmaz darbelerden yara almadan kurtulabilirler. Bu mücadeleler etkileyici olduğu kadar hayati risk de taşır. Tek bir yanlış adım rakiplerden birinin uçurumdan düşmesine neden olabilir. Ve bu, ne yazık ki bazen gerçekten de yaşanır. Ama hiçbir şey bu dağ savaşçılarını durduramaz. Zorlu arazi, sarp kayalıklar ve ölümcül tehlikeler bile onları geri çeviremez. Bazı çatışmalar saatlerce sürebilir, ta ki güçlü olan galip gelene kadar. İşte bu yüzden Alp Dağ keçileri yalnızca dağların değil, gücün ve cesaretin simgesi olarak kabul edilir. Kış boyunca sürüye hakimiyet kuran galip erkek, dişilerle birlikte kalır. Ancak bahar geldiğinde onları terk eder ve tekrar yalnız yaşamına döner. Dişilerin gebelik süresi beş ile altı ay arasında değişir. Mayıs ve Haziran aylarında dağların sarp kayalıklarında bir ya da iki yavru dünyaya gelir. Daha ilk gününde minik bir ibeks kendi ayakları üzerinde durabilir. Anne yavrusunu yaklaşık bir yıl boyunca sütle besler. Fakat en şaşırtıcı olan bu miniklerin çok kısa sürede yetişkinlerin inanılmaz tırmanış becerilerini taklit etmeye başlamasıdır. Anne, onlara yalnızca daha güvenli ve kolay yolları gösterir. Ancak zıplamak, sarp kayalıklara tırmanmak ve uçurum kenarında dengede durmak. Tüm bunları yavrular neredeyse kusursuz bir şekilde kendi başlarına yapar. Bu akrobatik yeteneklerini geliştirebilmek için ibekslerin beslenmesi de çok önemlidir. Dağ otlarında yeterli mineral bulunmadığından bu hayvanlar fırsat buldukça mineral kaynaklarına ulaşmaya çalışır. Bu mineraller onların kemiklerini güçlendirir ve dağlarda hayatta kalmaları için gerekli dayanıklılığı sağlar. İşte bu yüzden her yeni doğan ibeks yalnızca bir yavru değil, aynı zamanda dağların gelecekteki ustasıdır. İtalyan Alplerinde bulunan elli metre yüksekliğindeki bir baraj duvarı, oldukça ilginç bir şekilde Alp Dağ keçilerinin favori noktalarından biridir. Hem yetişkinler hem de genç ibeksler dikey duvara tırmanarak korkutucu bir yüksekliğe ulaşır. Peki, neden böyle bir risk alıyorlar? Cevabı basit. Tuz. Tuz, ibekslerin sinir sistemi ve denge yetenekleri için hayati önem taşır. Bu yüzden baraj duvarındaki en küçük tuz parçacıkları bile onlar için büyük bir hazine değerindedir.
Ancak ibekslerin yaşamı yalnızca yiyecek aramakla sınırlı değil. Doğadaki tehlikeler her an pusuda bekliyor. En büyük düşmanlarından biri kartallar. Bu yırtıcı kuşlar özellikle genç yavruları hedef alır. Bazen avlarını kapmayı başarırlar. Fakat çoğu zaman ibekslerin sürekli hareket halinde olması kartalların planlarını bozar. Ama gerçek anlamda en büyük tehdit, kar yığınlarının dev dalgalar halinde dağlardan koparak düşmesi, yani çığlardır. Çığlar, ibekslerin hayatını kartallardan ve diğer tüm düşmanlarından çok daha fazla tehdit eder. Tüm bu zorluklara rağmen Alp Dağ keçilerinin ortalama yaşam süresi yirmi yıl civarındadır. Geçmişte Avrupa'da ibekslerin boynuzları, tüyleri, hatta dışkılarının bile şifa verdiğine inanılırdı. Bu batıl inanç yüzünden on sekizinci yüzyılda ibeksler neredeyse yok oluyordu. Bir dönem sayıları yalnızca yüz bireye kadar düşmüştü. Neyse ki avlanmaları yasaklandı ve koruma altına alındılar. Bugün ise Alp Dağları'nda otuz ila kırk bin ibeks yaşıyor. Yerleşim alanlarına yeni ibekslerin gelmesi bölge halkı tarafından memnuniyetle karşılanıyor. Çünkü bu muhteşem hayvanlar turizmi canlandırarak Alp köylerine ekonomik katkı sağlıyor. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın ki doğanın gizemlerini birlikte keşfetmeye devam edelim. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.